Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Miraç dur anneciğim, alayım onu, bekle. Arkadaşlar biz uyandık. Ben geçen gün yağ yanacak. Miraç dur, oraya gitme. Hatta var ya, ben bunun altını bir kapatayım. Arkadaşlar bunların açılmasını bekliyordum. Açılmadı. Ben aha böyle yaptım. Aha düştü vallahi. Arkadaşlar bazen şiddet işe mi yarıyor ne? <laughs> Heh, bu lafımı da Miraç ya. Aha bak kırdı. Bu lafı da hadi yorumlara yazın. Şiddete hayır diye. Ben de öleyim. Bakın. Temiz burası. Ben evi temizlemeden asla uyumuyorum. Miraç dur babacığım dur. Bekleyin bir kızlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bismillah. Şöyle atalım. Miraç sen buradasın ve çok tehlikeli ya. Ya indiriyorum, kendini yırtıyor bu sefer. Şöyle. Miraç dur. Miraç kaçın. Dur. Şunu şuradan alayım. O gerek yok şu an. Yumurta kıracaktım ama bunun tavasında kırayım bari. Efendim. Miraç bak. Gel buraya, sana geliyor. İn. Heh, orada dur. Tamam git babayı çağır gelsin. Sen git baban gelsin. Canım diyor ki fırına şey, ben yağlı bir şey yapıyorum diyor, ben bakayım orada. Ona geliyor. Tamam. Şimdi bu böyle pişsin. Orada da bir demlik, küçük bir demlik çay yapıyoruz arkadaşlar biz. Hani Hasan'la akşamları otururken bunun bir büyüğü var ya, onun içinde yapıyorum. Miraç tamam gel. Gel vereyim. Öyle o bize yetiyor. Şimdi yumurta falan da kıracağım. Kahvaltılık da çıkartacağım. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık ama çekmedim. Niye? Çünkü bu bizi bırakmadı Miraç. Hep ağlıyor. Hep. Neyse biz bir pazara gittik. Evde aslında her şey vardı ama böyle bir iki eksik vardı. Şunlardan aldım. Jalapon. Jalapone. Bunlardan. Bunları közleyip turşusunu yapacağım. Salata aldık. Şöyle üç tane de patlıcan aldım. Bunları hemen közleyeceğim. Dolaba atacağım. Ondan sonra mandalina aldım bir kilo. iki kilo mu domates aldın aşkım? Ne o, görmüyorum.
Kaç?
iki kilo mu domates aldın?
Bir kilo oradan aldım, bir kilo ayırdım.
Ha, iki kilo bir tane kavun, marul, üzüm.
Oha oha.
Böyle üzüm. Miraç dur. Burada da acı kırmızı biber aldık. Bunu da Hasan bir işe gitmişti. Bir tane abla yapmış. Miraç'a verdi.
Çok güzel. Hatta yapıp satıyormuş da dedi almak isteyen olursa bana iletişime geç diye. Ben de tamam dedim. Teşekkür ederiz dedim. Yani almak isteyen olursa yazsın, yardımcı olalım. Ondan sonra burada da çöpler var. Markette şu ma- makarnalardan aldım. Ondan sonra ekmek.
Tavuğu nereye koydum ben ya?
Tavuk burada aşkım. Değil mi? Ya şunlar indirimde diye bunlardan aldım. Aslında genelde bundan öyle günlük aldık mı bundan alıyoruz diyor. İndirimde diye aldım. Bu makarnalardan evde var ama yine aldım.
Bunu şimdi yapam.
Kalsın, onu yapacağız şimdi. Ondan sonra burada makarna salatası şey yapacağım. Ee, Rus salatası yapacağım. Aşkım onu al. Rus salatası yapacağım. O yüzden yoğurt aldım.
Hayır onu koyma.
Evde yoğurt var ama ben onu maya olarak ayırdım. Onun için bunu aldım. Burada da çikolata falan almış. Bir de bu koladan aldık arkadaşlar. Bir kola. İsrail'in Allah belasını versin. Bir de bu <laughs> Hasan, İsrail'in Allah belasını versin diyoruz. Bu kolayı alıyoruz. Bir de bu İsrail malıymış. Neyse. Bir de ekmek aldık arkadaşlar.
Hepsi İsrail hepsi.
Böyle. Ama ne yapalım? Yani her şey İsrail malı. Türk malından da doğru düzgün bir şey yok ya Allah. Allah mahvet bizi ya Rabbi. Bu arada da takipçimle de pazarda, aslında ben onu tanıdım. Ben şu jalapon biberlerden alırken bir baktım o da orada böyle dikelmiş etrafa bakıyor.
E nasıl tanıdın?
Ben
Sen dedin ki sen benim takipçi misin?
aşkım daha önce tanışmıştık.
Daha önce mi tanışmıştın?
Hani ben biz postaneye gittik ya, kargo gönderiyorduk Gülşah'a.
Hmm.
O zaman o beni tanımış, dolmuştan inmişti, kadın geldi yanıma.
Ha doğru ya, şimdi hatırladım.
He.
Sen Miraç'la arabada beklerken.
He he. Ondan sonra öyle tanıştık. Dedim gelin, o ablasını mı kardeşini mi aradı?
Tencere versene canım.
Sana da selam olsun. Kıskanma, sen de bir beraber buluşuruz. Hasan yemeği sulu yapma. Ha, böyle dur ben yapacağım. Sen kes.
Sulu değil. Bildiğin tavuk sote yapacağım. Hafif sulu, çok az.
Kemiklerini de yap. Sen yap, ben yapacağım. Sen bırak. Ee, onunla da görüştük. Kadınla ne zaman denk gelsek hep kaşlarım, böyle gözlerim, bıyıklarım falan var. Ee, hep çıkık. <laughs> Dedim kusura bakma. Dedi bir şey olmaz. Öyle arkadaşlar, şu an o kadar rahatım ki saçlarımı da kestim. Bayağı bir rahatladım yemin ederim.
Küçük de yapacağım ha.
Yap yap. Neyse arkadaşlar ben bir şunları yerleştireyim sonra artık. Hele bakın. Hele bakın kim gelmiş. Bakayım. Değişmişim. Neyse sizi seviyorum ve sizi çok özledim.
Ben bunu açarım ama benim bir, bir, bir buçuk saat ısınmam lazım.
Ne yapıyorsun Miraç?
Annem olsaydı bıçakla yapmamasını başardı.
Tekrar dene.
Tamam tamam çekmiyorum, hadi çekmiyorum. <laughs> Utandın, utandın.
Tekrar dene, tekrar dene. Tekrar dene. Bir şey unutmadık değil mi arabada acaba?
Yavaş.
Bir masalın külleri uçtu bu gece. Yorgun ve kırgın kahramanı gel gör ki yalnız tek gece. Sen her gün yalanlar söyledikçe can verdi. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Evet arkadaşlar, arabamızın satışını yaptık, eve geldik. Ben güzelce bir lahana sarması sardım. Hepsini güzelce yerleştirdim. Çok güzel oldu yani. Tadı böyle dehşetül vahşetül aladi yani. Ondan sonra şöyle bir salçalı sos yaptım. Ee, lahananın içerisine soğan koydum, sumak koydum, pul biber, karabiber, kimyon. Az bir şey, ee, neydi onun adı? Kız onun adı neydi ya? Kekik koydum, çok çok az. Ondan sonra güzelce ne yaptım? Burada da iç malzememi ayarlıyorum, bir şeyler yapacağım. Böyle koydum. Şimdi çok çok güzel e, mercimek çorbamı yapıyorum tekrardan. Haftada iki kere yapıyorum. O kadar lezzetli ki.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. beş tane falan, beş mantı mı ne çıktı. Burada dolmam pişiyor. Biraz akmış şuralara baksanıza. Daha dün yatarken temizlemiştim. Neyse arkadaşlar, şimdi ben size hani bu lahana sarmıştım ya, o pişiyor. Suyu biraz çıktı, oraya koydum. Hemen etrafı da topladım. Kahvaltılıkları yerleştirdim. Şu an saat kaç? Şu an saat üç on sekiz. Şöyle arkadaşlar hele bir durun, ışığı yakayım. Hı, ışığı yaktım, öyle daha iyi. Şimdi ben böyle benim dillere destan bir mercimek çorbam var arkadaşlar. Onu yapacağım. Baksanıza hep ocak battı ya. Daha dün gece böyle uyurken temizlemiştim ya. Şimdi böyle göz kararı, yani iki bardağa yakın, iki buçuk, üç bardağa yakın mercimek. Ben göz kararı yapıyorum ama arkadaşlar. Mercimeğimi yıkadım. Tertemiz üç dört su yıkadım. O beyazlık gidene kadar üzerindeki nişastası. Sonra şöyle kavuruyorum arkadaşlar. Şöyle sarı olacak. Bu turunculuk. Şurada ara ara sarılar var zaten. Sarı olana kadar kavuruyorum. Tamam mı? Burada da havuç, patates ve bir tane soğan koydum. Yani normalde sarımsak koyanlar da var ama ben koymuyorum. Belki vardır yani. Hani vitamin deposu olsun diye. Ben koymuyorum, tercih etmiyorum. Şimdi Hasan'a sorayım. Eğer salçalı istiyorsa şu suyu bunun içine boşaltayım. Neyse. Yani bunun şu anki size söyleyeceğim püf noktası bu mercimekler sararana kadar kavuracaksınız arkadaşlar. Sararana kadar. Ama ben şimdi biraz daha bunlarla kavurmak istediğim için şimdi bu bana yeter. Hemen bunları doğrayayım içine. Onlarla da bir beş dakika kavuracağım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar böyle yaptım. Ama karıştırın sürekli çünkü mercimek hemen dibini tutuyor. Böyle de bir beş dakika kavuracağım. Ondan sonra suyunu koyacağım. Sonra artık kaynayacak arkadaşlar. Sonra biraz bekleyin. Mikserle ilgili size bir şey söyleyeceğim. Tamam. Bu böyle kavrulsun. Sonra görüşürüz canlar. Arkadaşlar böyle kavruldu. Hatta yanıyor şu an. <laughs> O koku o kadar güzel ki alıyorum yani o kokuyu. Şimdi heh, şimdi şöyle bu suyumuzu dökeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada da yağmur çok aşırı yağıyor. Bereket. Şöyle bir su karıştıralım.
Şöyle. Bilmiyorum lahana pişti mi acaba ya? Bekleyin biraz daha su alalım. Şöyle arkadaşlar bu böyle bir kaynasın güzelce ne. Tuz falan da koymadım. Koyayım mı acaba ya şimdi? Şimdi koyayım daha iyi olur arkadaşlar. Tuzu isteğinize göre ayarlayın. Tuzunuzu koyun. Kaynasın canlar. Ben de bir şuna bakayım. Bu bir saat oldu pişeli. Kahvaltıdan beri pişiyor. Nasıl bereket yağıyor ya. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun. Bunun ağzını da kapatayım artık, sonra görüşürüz canlar.
Geri çağır. Buna basma. Buna bas. Ha. Geri bas geri. Diğerine bas. Diğerine bas. Araban geliyor mu? Git arabaya, git arabaya bin. Geldi mi araba? Şarjı bitiyor bak. Şarjı bitiyor değil mi? Bas düğmeyi kapat.
Evet arkadaşlar, biz az önce bir markete gittik geldik. Daha doğrusu Hasan tıraş olmaya gitti. Tıraş olduktan sonra da hani evde eksik vardı. Ben de sadece dedim ki biraz domates al dedim, dedim biraz mandalina al dedim. Az bir şey biber al gel dedim. Miraç ne oldu? Bir idare <laughs> ederiz diye. Hasan'ın yaptığı şölen. Ne oldu aşkım?
Avuçları poşete bırak.
Miraç ısırıp ısırıp atıyor.
Salatalığı da açma.
Yok yok açmıyor. Şimdi aldıklarını ben hemen böyle yerleştireceğim. Şunu yıkadım az önce. Cennet elması al. Cennet hurması mı elması mı ne ondan. Ne olmuş?
Dışarıda kalsın.
Dışarıda kalsın bu. Öyle poşetten göstermek istemedim. Böyle hemen size yapayım dedim. Burada havuçla turp.
Burada biber, domates, salatalık. Şu yeni almış da bunlar da eski biberle şey patlıcan. Bu da hümmat mı? Neydi? Hüm, neydi?
Ne?
Hünnap, hünnap.
Kurutulmuş olan.
Evet, hünnap. Bunları biz daha önceden almıştık. Arkadaşımız satıyor. Ondan aldık.
O pancarın saplarını kes.
Ben bunu böyle kesiyorum. Kahvaltıda yumurtalı yapıyorum. Harika oluyor. Aynı ıspanak gibi kavurun.
Sen bunu içme, bu soğuk.
Güzelce ne yıkayın. Ispanak gibi kavurun. Güzel güzel olur. Miraç ağlatma Hasan.
Bak senin suyun burada bak.
Şöyle bir dakika.
Bak.
Ver ver babası ver.
Temiz mi?
Evet temiz. Ondan sonra e, burada muz, elma, man, portakal falan. Bu burasına yağ dökülmüş Hasan duvara. Siliyor duvarı, yıka. Şey boya. Şimdi karnabahar almış.
Yeter mi?
Burada da salatalık malzemesi var. Evde marul falan var. Miraç kus. Burada ıspanak, kırmızı lahana falan filan. Burada çeri domat. Yerde de eşyalar var. Burada patates var, soğan vardı. Burada da yumurta. Böyle ben şimdi bunları yerleştireyim. Biz bir dışarıda işimiz var. Çıkalım gelelim. Burada da aşırı yağmur yağdı bugün. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.
Bir açayım.
Evet arkadaşlar ben pazar alışverişini yani manav alışverişini yerleştirdim.
Kola. Tamam.
Her yeri topladım. Ondan sonra biz nereye gittik Hasan?
Çal abi.
Ha, hayır, bir bankaya gittik. Bankada bir işimiz vardı.
Tam kola vereceğim oraya mı?
Tamam. Aşkım sana muhtaç kaldık. Aşkım, bebeğim. Bebeğim benim. Kolam, bir kolam. Ondan sonra bu bilmiyorum aşkım.
Bu Türk malı mı?
İşte A yüz birin malı. Ee, işte <coughs> Allah'ım biz bankaya gittik. K F C ne güzel kokuyordu. Şeytana uyup alacaktım. Allah'ım dedim beni affet, almıyorum.
Al Miracım al al.
Ondan sonra gittik kova alalım dedik.
Bunu doldurayım sana.
Kova da oranın. A yüz birdeki kova. En sonunda ben dedim Hasan git tavuk but ne varsa al. Biz şey yapalım.
Al bu benim oğlumun.
Neydi onun adı? Böyle K F C yapalım. Patates istemedik. Patates gece yediğimiz için biraz iştahımız gelmedi ona.
Bekle.
İşte böyle soğan halkası, patates, şey, tavuk falan, salata böyle kola falan. Ondan sonra tam marketten çıktık.
Aa bu Miracımın.
Babam hastalandı. Acil hemen gittim. Bayağı bir ateş vardı. otuz sekiz nokta altı falan. Ambulansı aradık.
Tamam bekle.
Ambulans gelmedi dedi. Şu an çok yoğunuz. Öyle babam şu an iyi ama evde.
Sağlam tut.
Böyle yemeğimizi yiyelim. Yine babamın yanına gideceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle bir menü yaptık.
Koy buraya.
Hadi bize afiyet olsun.
Bismillah.
Evet arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Ondan sonra ya şu duvar çok kötü değil mi? Buna yağ dökülmüş ya. Hasan orayı bir yıkasın. Siliyoruz geçmiyor boyasın. Neyse hatta ben şöyle yapmıştım bunu da. Dur bir.
Kız ben. Ay Allah beni kahretmesin. Ay. Ne yani? Hiçbir şey de olmadı neyse. <laughs> Ay buraya da meyveleri koymuş. Neyse arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Çok güzel olmuş. Neyse arkadaşlar şu kadar bir soğan aldık. Yani burada kaç kilo var bilmiyorum. beş liraya düşmüştü soğan. Buradan aldık. Bu kadar aldık. Bozulmuyor zaten. Ki bozulsa da ben ne yapacağım biliyor musun? Hemen bunların hepsini böyle doğrayacağım, doğrayacağım, doğrayacağım. Buzdolabı poşetlerine koyacağım küçük küçük. Ondan sonra derin dondurucuya atacağım. Neyse bir tane puding aldı. Şöyle. Kız bu doktor Oetker İsrail mi? Ha? Allah Allah. İşte yani dikkat ediyorum ama do- Doktor Oetker'e hiç şey yapmadım. Ondan sonra şöyle iki tane tavuk aldık. Sonra bir tane ayva reçeli aldım arkadaşlar. Allah anneanneme rahmet eylesin. Normalde almazdım da hani dikkatimi çekmez de şuradaki şey beni böyle bir sıcak geldi bana buradaki. Zaten şu an indirime girmiş yirmi otuz liradan mı ne on beşe düşmüş. Zaten on beş lira şişe arkadaşlar. Böyle şişeler satılıyor. Bir tane ayva reçeli aldım. Kaymak da çok seviyorum. Ana Hasan tuz almış. Bir tane tuz almış. İki tane de şöyle bir makarna almış. Hasan da yanlış makarnayı almış ya. Bak şundan alacaktı iki tane. Neyse. Şöyle iki tane de çikolata. Bu kadar arkadaşlar. Bunları ben hemen bir yerleştireyim. Soğanlar balkona gidecek. Bunlar burada. Şimdi evde bir paket daha puding vardı. Onunla bir, bir puding yapayım tabaklara. Miraç Kerem sonra yesin. Böyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet. Devam edeceğiz. Mutfağı da şöyle topladım. Bakalım Hasanlar ne yapıyor? Ne izliyorsun? Oy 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 oy. Benim babam tırnak mı kesiyor? Heh. Can. Heh.
Tamam bitti. Şimdi öbür elini keselim.
Ayak. Ben de kesme.
Oh yoruldum ya. <laughs> Öbür elini ver, öbür elini. Bu tırnak makası kesmiyor ya.
Dolu var burada.
Annem. Miraç. Anne bak. <laughs> Utandı Hasan. Anne bak anne.
Oha, üçlüğün büyüklüğüne bak, ona gelip saldırı.
Anne bak anne bak anne bak.
Kenan bu kadar büyük üçlüden
Dur babacığım geri gitme. Bekle. Kıpırdama.
Kamera niye böyle bozuk gösteriyor?
bak bak gözüyle karış kadar bir kaya balığı yakaladı.
Dur.
Gel yaklaş.
Kamera bulanık gösteriyor ama anlamadım niye.
Bakalım.
Bir bakayım şuna.
Mesta.
Şimdi anladım. bir beşe al, sıfır bire almışım.
Büyümene güveniyoruz Kerem.
sıfır beşe almışım ondan. Dur bir Miraç'ın resmini çekeyim. Miraç Kerem. Aşkım.
Evet. Burada iğneden çıktı.
Miraç sana kurban olayım. Bak bak bak.
Müthiş bir görüntü yakaladık.
Abla el salla Nisa abla.
Çok güzel gerçekten.
Bitmedi.
Berat abi.
Boyutu şimdi göstereceğim. Lütfen.
Bekle.
Ben biraz dinleneyim. Şurada da hep Miraç'ın oyuncakları, çorapları.
Evet.
Aşkım ay ayaklarını da veriyor.
Allah. Ayakları yok mu?
Hemen hemen. Aşk tanem. Hadi görüşürüz arkadaşlar.